Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep böyle gelin arkadaşlar, gelişinize ihtiyacımız var. Gündemimizde Beşiktaş var. Farkındaysanız bu aralar hiç kimse, yani hiç kimse derken Beşiktaşlar hariç benim gibi dört büyükleri işleyen yorumcular, gazeteciler Beşiktaş üzerine yoğunlaşmıyor. Çünkü bir seçim var. O yüzden de ki dikkatli davranıyorlar. Fakat ben deli dolu bir gazeteci olduğumdan ötürü ki ağzıma geleni de söyleyen, fermuarı olmayan kişi olarak Beşiktaş'ı her daim kendime yakın hissettiğimden ötürü de çalışmalarımı yürütüyorum. Gündemimde tutuyorum. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım siyah beyazların ekibinde neler var. En baştan başlayalım. Seçim var arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Adaylar çalışıyor. Tüm yollarda Sergen Yalçın'a çıkıyor ve özellikle Hüseyin Yücel'in listesinde olan bir futbolcuya ulaştık. Ve bakın Hüseyin Yücel hangi bölgelere, hangi futbolcuları düşünüyor ve ötesindeki projeleri nedir? Serdal Adalı da Hüseyin Yücel'e benzemeye başladı. Yani ilk etaptaki kurmuş olduğu cümlelerle sonraki cümleleri birbirleriyle örtüşmüyor. Çünkü seçim almak için vaatler vermesi gerekiyor ve gördüğüm kadarıyla Serdal Adalı Hüseyin Yücel'in çizgisine doğru kaymaya başladı. Ve bu arada adaylardan Serdal Adalı'nın açıklaması bizi doğrulayacak türden oldu. 6 ay hiçbir şey yapmayacağım diyen adaylardandı. Serdal Adalı bile Sergen demeye başladı. Yani 6 ay boyunca ben bir takıma dokunmayacağım. Bütçesel konularıyla daha çok yorulacağım. Ama baktı ki olmuyor. Beşiktaş'ta bir şeyler istiyor, hareket istiyor. O da Hüseyin Yücel gibi ki Hüseyin Yücel sürekli vaatlerde bulunduğu için vaatler vermeye başladı. Ve Sergen demeye başladı dedim arkadaşlar. İfadesine şu cümlelere yer verdim. Mayıs'a kadar Serdar Hoca ile devam edilmesi düşüncesindeydim. Fakat Sergen Hoca'nın hiç Mayıs'ı beklemeksizin şimdiden çalışması, gelecek senenin takımını oluşturmak için içimizde olması lazım. Ama ne demek oluyor? Biz kısa vadeli değil, uzun vadeli teknik direktöre ihtiyacımız var. Kaldı ki Beşiktaş böyle bir kazanarak bir kaybederek gidecek olan takım değil. Ha gelmesiyle birlikte hemen her şey yoluna mı girecek? Tabii ki girmeyecek. Fakat Sergen Yalçın'la birlikte bir hava yakalamış olacağız ve transferde eksiklerimizi tamamlamaya çalışıp yeni sezonun kadrosunu kurmaya çalışacağız. Transfer ihtiyaç duyulan mevkileri yapacağız ama abartmayacağız, kimseye değerinden fazlasını vermeyeceğiz dedi. Peki Hüseyin Yücel ne yapıyor? Bayağı iddialı cümleler kurmaya başladı. Ben kaybettiğim takdirde Serdal Adalı yönetimine 10 milyon euro bağışta bulunacağım, taahhüt ediyorum. Ama kendileri de kaybettiği takdirde bağışta bulunurlar mı diye ilavede ekliyor. Tabii ki bu tür vaatler Beşiktaşları heyecanlandırır. Lakin burada Beşiktaşların beklediği şey bir, teknik direktör. Teknik direktör Sergen Yalçın olsun. İki, tüm yetki onda olsun. Üç, ondan sonra sağlam transferler, takımı ayağa kaldıracak takviyeler gelsin. Peki İki adayın da, ki üçüncü aday çıkacak mı şu an için? Hayır. Ortak kararı Sergen Yalçın olunca Sergen Hoca ne diyor? 2,5 yıllık garanti ve tazminatlı imza istiyor. Niye? Biliyorsunuz Beşiktaş yerli teknik direktörlere imza attırırken kısa vadeli böyle boş kağıda imza attırır gibi attırıyor ve sonrasında bay bay diyebiliyor. Sergen de bu defa kötü Beşiktaş'a gelişiyle adını lekelememek adına garanti istiyor. Çünkü elin yabancısı geldiği zaman parayı bayılıp veriyorsunuz, gönderirken de tazminat veriyorsunuz. Biz niye farklı olalım düşüncesiyle. Çünkü ne kadar Beşiktaş'ta olursa olsun her şeyden önce bir teknik direktör. Sergen Hoca 2,5 yıllık dediğim gibi garanti imza istiyor ve 3 gövdeli de transfer istiyor arkadaşlar. O en az 3. Sonra 2 de yedek kulübesine istiyor. Bu eder 5. Şimdi Galatasaray 5 takviye yapmayı düşünüyor. Aynı şekilde Fenerbahçe de öyle. Peki Beşiktaş ligin zirvesinde değilken nasıl olacak takviyesiz de lige devam edecek? Öte yandan Hüseyin Yücel'in transfer listesi de şekillenmeye başladı demiştik. Serdal Adalı'nın da cümleleri. Biz iyi transferler yapacağız ama uygun, abartmaksızın uygun rakamlara yapacağız. Şimdi uygun rakamları bulabilirseniz alacaksınız. Tabii ki alacaksınız. Özellikle scout ekibinizin sıkı çalışması lazım ki becerebilirsiniz. Siyah beyazlar Yunus Akgün'ün hayallerini bitiren bir ismin peşine düştü ve bu isim de arkadaşlar Isakso Fatawu. İsmini telaffuz etmekte zorlanıyorum. Özür diliyorum. Ve oyuncu bir kanat oyuncu, sol ayaklı sağ kanat oyuncusu. Onunla ilgili sizlere bilgi vereceğim ve Hüseyin Yücel'in listesinde olduğunu öğrendim. Bir sağ kanat oyuncusu olarak listesinde olduğunu öğrendim. Fakat oyuncunun geçen sezonla bu sezon arasında farkları var. Onlardan da bahsedeceğim. Ve geçen yaz döneminde Fenerbahçe'nin de ilgilendi, Trabzonspor'un yokladığı bir futbolcuydu. Fakat Leicester City'ye kiralık olarak gelmiş, göstermiş olduğu performansla dikkatleri üzerine çekince 16 milyon euroya bonservisi alınmış futbolcu oldu. Ve bu yüzdendir ki Yunus Akgün'e pek fırsat vermedi ve Yunus Akgün'ün de ayrılmasına sebebiyet verdi. Yani Leicester City iki kiralık oyuncusundan birini kadrosuna katacaktı. Tercihi Ganalı oyuncu Fatawu olmuştu ve şimdi, yakın şimdi o bonservisini aldıktan sonra biraz düşüşü söz konusu oldu. Beşiktaş'ın iki takviyesinden biri sol beki olacak, bir de sağ kanatı olacak. Üçüncü takviye de orta sahayı olacak. Artı bir santrafor daha bekliyoruz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bu cümlelerden şunu anlıyoruz ki 10 milyon ve üzeri bedelli transfer yapılmayacak. Yaparlarsa da yine böyle Muçi gibi isimleri kadroya katarlarsa o zaman saç baş yoldururlar. Mayıs'ı bile göremezler. Ve biraz oyuncuyu inceledim arkadaşlar. 2004 doğumlu Ganalı futbolcu bu sezon Leicester City formasıyla çıkmış olduğu maçlarda pek varlık gösteremedi. 11 maçta sadece 2 asisti var. Hızlı temaslı oyuncu için hiçbir yedek oyuncusunu karşısında görmek istemeyeceği türden futbolcu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki geçen sezon ayrı, bu sezonu ayrı ve ülkesinde Pele Ayew'e benzetiliyor, kopyası olarak nitelendiriliyor. Geride kalan sezonu kiralık olarak geçirdiği Leicester City'de mükemmel performans ortaya koyarak şampiyonada öne çıkan İngiliz ekibinin ligde zirveye 3 ve playoff'ta 13 puan fark attığı yükselişinde önemli rol oynamıştı. Hızlı, tempolu bir oyuncu, hiçbir bek oyuncusunun karşısında görmek istemeyeceği türden oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Leicester'ın hücum hattının sağ tarafında oynuyor. Fatawu %80.15'lik pas isabeti ve %72.09'luk uzun pas isabetiyle büyüleyici istatistiği ortaya koymuştu. Ve hatırlatayım arkadaşlar, Zaha'nın da oynadığı takım. Şimdi savunmalar için gerçekten bir tehdit. Oynadığı takdirde müthiş bir tehdit. Fakat doğuştan gelen de bir dribling özelliği var. Bilhassa sol ve sağ ayağıyla bitiriciliği de ayrıca alkışa değer. Ama birebirlerde özellikle rakip savunma kapandığında düşünün ki iki futbolcu aynı anda Rafa Silva'yı tutuyor. İşte o arada onları çektiği takdirde arkalara koşu yapabilen bir futbolcu ve özellikle içeri doğru evrilmeyi de seven bir kanat futbolcusu. Zaten ters ayakta oynuyor. Yani sol ayaklı sağ kanat oyuncusu. Sadece dikkatinizi çekmeye çalıştığım husus geçen sezonki performansını aratıyor. Zaten ifadelerden de anlaşılacağı üzere Beşiktaş bu bütçelerle oyuncuyu alamaz. Sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna katabilir. Dediğim gibi Hüseyin Yücel ile Serdal Adalı da aynı cümleleri kuruyor. Abartmaksızın özellikle genç ve gelecek vadeden futbolcuları kiralık olarak kadrolarına katmak istiyorlar. Tabii gelecek vaat ediyor ama sizi oynattan sonra gittikten sonra yine alamayacaksınız. O zaman sıkıntı oluşturur diye düşünüyorum. Evet, önemli bir isim. Dediğim gibi ben futbolcunun her zaman çıkışta olanını severim. Durağan veya düşte olan futbolculara evrilmem. Bu da benim düşüncem olsun. Sizler neler düşünürsünüz merak etmiyor değilim. Bu futbolcu hakkında olumlu cümleler kuracaksanız Hüseyin Yücel'i de yazabilirsiniz diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.